Ki ya. Geldim geldim.
Yeah.
Oy.
Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah.
Oy. Neyse atlayacak.
Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah.
Oy.
Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people.
Tertemiz. Şimdi alt geldi ama bizim Jinx az önce Yasuo'ydu ve O T P'ydi. Dedim ki Rank bir Challenge kasıyorum dedim. Kesinlikle oyunu taşıyacağım dedim. Salar mısınız tarzı bir şey söyledim. Bu da Rank bir Challenge yapıyorsan A D C de oynayabilirsin galiba dedi. Ben de oynayamam dedim. O dedi ki saldığıma pişman etme beni. Etmem dedim. Geç yazdı. Sağ olsun bana mid saldı. Mid salan Yasuo'yu e, pişman etmeyeceğiz arkadaşlar bu sefer. Hep normalde pişman ediyoruz ya, pişman etmeyeceğiz. Adamı madem mid saldı hakkını verelim yani. Karşımızda Akali var. Ürünleri direkt şöyle göstereyim sizlere. Şöyle bir ürün yapacağım. Bir de şöyle oynayacağım. Evet. Video girişi yapabiliriz o zaman. Oha, invade gelmişler.
Karmaşadan kar...
Oyun çok hızlı başlamış. Bir Riven yaptığım için ilk oyun, şey ilk oyun diyorum. İlk item kararımı alıp Ionia botu çıkabilirim. Sinsi pençe mi alsam bilmiyorum. Karar vereceğim birazdan buna. Selam Akali. Bence güzel bir takas girdik.
Savaş. Onları bana getirin. Işığın huzuruna çıkarın.
iki level olsam aslında bir avantaj kullanacağım ama benden önce iki oldu.
Işığı asla kıramazsın.
Her türlü avantajlıyım şu anda. Çok güzel, çok güzel. Hatta kesebilirim ya ama flash'ını alırım en kötü. Ya da
Işık ruhumu besliyor. İblis seni yıldırmaya çalışıyor.
acaba Lee Sin'den gank yer miyim? Çıtırından uğraştırıyor bu Akali ya. Çıtırından bir uğraştırıyor.
Kendinden şüphe ediyor.
Çok güzel. Flash yok. Niye pingleyemiyorum flash'ını şu anda ben? Heh, sonunda. Lee Sin bana gelecek şu anda. Güzel. Aa, ben giriş yapmadım.
Pişman ol.
<laughs> Arkadaşlar selam, ben Caner. Bugün orta korda, koridorda Akali'ye karşı Riven oynuyoruz.
Şafak söküyor.
Oynayacağız. Konuşamıyorum ya. Dişli kama çekeyim bir tane. Adaptasyon sağlayamadım bir. Rank bir Riven kasıyoruz. İkinci maçımız şu anda. Kaçıncı olduğumuz belli değil. İlk on maçtan sonra sıralama belli olacak. Şimdiden arkanızı yaslanın. Çok güzel bir video sizleri bekliyor. Bu videoya iki yüz bin atarsanız şimdiden çok mutlu olurum.
Şafak herkes için geliyor.
iki yüz bin attığınız zaman bana moral, motivasyon ve emeğimin karşılığını aldığımı hissettiriyorsunuz. Diyelim oyunumuza devam edelim. Dişli kama aldım. İlk item kararmayla gideceğim. Bizim Akali neden böyle actionlar yapıyor? Oy, yine bir karma, yine bir karma. Karma da gelmişti oraya. Lee Sin free free kasıyor. Kasmaması lazım efendim.
Aykırılar ışığa diz çökecek.
Ne?
Işık ruhumu besliyor.
Aman diyeyim. Roam atan support mu?
Bütünleştireceğim.
E karba çıkacağım mı midden kankam sen? Bak hala midde ha, kalkan malkan veriyor bir de. Peki.
Birlikte evrene tevazu getireceğim.
Zaman kaybettiriyorum çocuğa.
Gökyüzünü kılıcımla aydınlatacağım.
Base atmasını istemiyorum çünkü. Normalde en az iki defa kesmem gerekiyordu şu ana kadar ama. Ah be, bir tane daha vurabilsem oynardım aslında. Ignite'ım da vardı çünkü. Neyse. Koridoru böyle bırakacağım. Hemen bir base'liyorum ya. Bugün bende bir konuşma sorunu var. Bugün günlerden pazar. Ben video kaydı stoklama günü yapıyorum kendime. Kalktığım gibi bilgisayarın başına geçtim. Oh, konuşamıyorum yani, ne bileyim, kekeliyorum şu anda.
Kaos kendine yoldaş aramaz.
Hadi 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 falan oluyorum.
Tek amacı gerçek inanç her yeri aydınlatacak.
Konuşamıyorum yani. Lee Sin baya baya kasıyor şu anda. Shutdown da çekti. Lee Sin'i kesmek gerekiyor. İlk item Hydra başlayacak. Ölür, ölür, ölür. Aha gördüm bak, onun teleportunu attı. Eee, seni gidi seni.
Savaşmak benim kaderim.
Bu supportuna geldi. Kardeşim benim be.
Işığın karşısında diz çökeceğim.
Hoş geldin Zilli. Ultisini almışlar. W'nin yok. Akali. Artık yeter. Oynamamız lazım burayı.
Sadece ışıkla gerçek sevgiyi tadabilirim.
Tamam yat aşağı, yeter artık ya. Öf. Al şunun flash'ını. Sinirlendirdiniz beni. Ne izleyeceğiz?
Kes ve
Ah kule.
düzenden kopyanı
Bayıltıyorsun kanka bazen, biliyor musun? Ama oraya oynayamayız. Ultin yok. Nasıl oynayayım orayı?
benim yolum, benim kılıcım.
Oha, Lee Sin gelmeye çalıştı. Farm öldü. Ya Lee Sin sen ne arıyorsun buralarda be kardeşim? Derken. Evet. Karma yine bize geldi. Çok güzel.
Ben güvenim.
Bence de.
Çok güzel lan, sattı Lee Sin. Vallahi sattı. İşte bu. Uygun olan pozisyon ya. <laughs> Darla darla. Ben ulti atacağım, keseceğim onu birazdan. Biraz daha darla.
Ben fırtınayım.
Öldü öldü. <laughs> Selam.
Işık gölgelerden korkmaz.
Selam Lee Sin. Çıkalım diye yorumluyorum ben burayı. Burası yemez. Orada yapacak bir şeyimiz yok. Satış. Yerine bak, onun değil benim ormanım artık yazmış. Evet kardeşim. Hey. Yani free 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 killer alıyorum şu anda.
Karanlığın asıl tonu.
Ne yalan söyleyeyim, severim böyle free killleri. Ah lan. Korumuştum aslında.
Bir sonraki hedefi düşünmeye başladım. Düzen huzur getirir.
Güzel bir kill daha aldım ben. Artık çıkalım bence, zorlamayalım bu kadar. Arkadaşlar kanal muazzam ilerliyor. Amacım bir Haziran'a kadar on bin abone ulaşmak ve şu anda altı bin dokuz yüz yetmiş kişi olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım bir Haziran'a kadar on bin abone görürüz.
Kılıç asla bağışlamaz.
Abone olmayı unutmayın. Herkese çok teşekkür ediyorum. Tam gaz devam arkadaşlar. Her gün saat altıda video atmaya devam. Let's go, let's go, let's go, let's go.
Karmaşadan karmaşa doğar.
Çok iyi ya.
Düzene ihtiyacı var.
Geldim geldim. Oy. Oy. Lee Sin atlayacak. Oy. Tertemiz. Vallahi tertemiz.
Onları bana getirin.
Gel gel gel. Alameti vurdur. Alameti vurdur. <laughs> Çok iyi oldu lan. Bir bir kill daha aldık. ona sıfır gayet güzel bir K D A. T R Riven birincisi için ve Rank bir Riven için çok iyi.
Yıldırımı bul ya da yok ol. Ben sükunetim.
Ah lan. Aa. Yani güzel K D A'mız oldu. Canlarım, umarım izlerken keyif almışsınızdır. Daha fazla için, daha fazla video için abone olmayı unutmayın. Konuşamıyorum bugün. <laughs> Şimdi halledeceğim onu. Kendinize çok iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Gerçekten sizi çok seviyorum. Her gün video atmaya devam. Allah'a emanet. Yarın altıda yine yeni bir videoyla karşınızdayım. İstediğiniz varsa video önerisi yapabilirsiniz. Bay bay. Görüşmek üzere.
I played it innocent, a feel of discontent. I'm finally facing it all, fearless.